Salih, ne oldu sana böyle? Gel
Salih, kavga mı ettin, ne oldu?
Durun be, uçak çarptı.
Matrak geçmesen olmaz, Şükran!
Dur hadi git başımdan.
Sıcak su ısıt, alkol tentürdiyot yok mu,
Hay Allah!
Git başımdan be.
hadi!
Emine, sana bir soru soracağım ama kızma.
Sor bakalım.
Sen bakire misin?
Aa, tabii ya, ne sandın?
Mecbursun bakire olmaya değil mi? Yoksa koca bulamazsın. Burada bakire olmayan kızlara iyi gözle bakmazlar.
Nereden geldi şimdi bunlar aklına?
Hiç. Sen güzel bir kızmışsın be Emine. Ben şimdiye kadar nasıl oldu da seni fark etmedim? Emine, biz arkadaş olamaz mıyız?
Ee, nasıl arkadaş?
Ee, o biçim arkadaş. İki sevgili yani. Neden cevap vermiyorsun? Seni sinemaya götürürüm, gezeriz.
Bayılırım sinemaya.
Ha.
Ama, ama gören duyan olursa ne der, söylesene.
Ne diyecekler yani?
Ee, sevişiyorlar diye dedikodu ederler.
Ee, ederlerse etsinler.
Sonra?
Sonrasını da sonra düşünürüz. Hı?
Peki, ne zaman?
Ne ne zaman? Bak, Emine, evlenmek kolay değil. Bir işim bile yok daha. E, hem nereden çıkardın şimdi evlenme lafını?
Peki Salih, kızdın mı bana?
Ee, yok canım, neyse, kızmadım.